Merhaba, bu videoda Yakup mektubunu inceleyeceğiz, özetine bakacağız. Yakup kimdi? Yakup, İncil'de birçok Yakup var aslında ama bu mektubu yazan Yakup, İsa'nın üvey kardeşi olan, Elçilerin İşleri 12'den, 15'ten, Galatyalar 1 ve 2'den bu Yakup'u daha çok görebiliriz. Onun hakkında yazıları görebiliriz. Yakup, İsa'nın üvey kardeşi olarak, yarı kardeş yani aynı annesi olan, bu mektubu yazarken kime yazıyor? Yani mektup tırnak içinde, çünkü tam olarak mektup değil ama genel bir mektup aslında. Herkese, bütün İsa izleyiciler için bir mektup bu ve iki ana ilham kaynağı ya da referans aldığı yerler var Yakup'un baktığımızda mektuba. Birincisi İsa'nın öğretişi, özellikle dağdaki konuşması, Matta 5-7 arası. Onu hep göreceğiz yani sürekli oradan. Bir de Süleyman Özdeyişleri, özellikle ilk 9 bölümü Yakup iyi bilirdi. Bir İbrani evde büyüyen, sürekli eski antlaşmayı okuyan ve duyan Süleyman Özdeyişlerini iyi bilirdi ve ondan ilham alarak birçok küçük küçük özdeyiş gibi öğütler ve buyruklar verdi. Yakup bütün kardeşlere, İsa izleyiciler için gerçekten onları İsa'ya adanmış bir hayatı sunmak ve onlara bu hayata teşvik etmek için yazıyor. Ve ikinci bölümle beşinci bölüm arasında bu konuda 12 tane öğretiş var. Ama birinci bölüm bir giriş aslında. Yakup'un girişi bütün kitabın aslında mektuptaki tüm kavram ve konulara bir giriş yapmış gibi oluyor. Hepsine değiniyor tek tek. Mesela ikinci ayet, dördüncü ayet arasında yetkinlikle ilgili, mükemmel olmakla ilgili ve 5-8 arası bilgelik konusu. Ondan sonra fakirlik, zenginlik konusunda değiniyor. Cömertlik konusunda değiniyor. Ve ayrıca da işitme ve uygulama konusu sonunda gerçekten sadece işitenler değil ama bu Tanrı'nın mükemmel Tora yani özgürlük yasasını yerine getiren, uygulayan kişiler olmamız konusunda teşvik ediyor ve gerçek dindarlığın da son iki ayette değiniyor. Yani bu birinci bölüm bir giriş gibi bütün kitabı. Sonra son 4 bölümde bu konulara tek tek değinerek aslında üzerinde durarak geziyor yani bu farklı farklı konularda birbirine çok bağlı olmayan. Baştaki 2, 13, 2, 1 ile 13'te sevgi ve ayrımcılık söz konusu ve burada Ayrımcılığın yeri olmadığını vurguluyor bizde, kilisede, İsa'nın izleyicileri için. Matta 5'ten alınma. Sonra ikinci bölümde tekrar samimi veya gerçek iman nedir diye soruyor ve karşılaştırıyor. Gerçek iman meyve verir diye gösteriyor. Bu da Matta 7. bölümden karşılaştırabilirsiniz. Sonra 3. bölümde dilimizle ilgili, dilimiz ne kadar önemli. Yani aynı dille hem insanları yaralıyoruz, sövüyoruz ama aynı dille dönüp Tanrı'ya övüyoruz. Bu olamaz diye gerçekten çok sert ve önemli bir uyarı veriyor. Bu da Luka 6. bölümden bir bağlantı. 3. Bölümün son ikinci kısmında gerçek ve sahte bilgelik, onları karşılaştırıyor. Gerçek bilgelik nedir? Matta 5'ten. Sonra 4. bölüm başında bölünmüş bir yürekle ilgili konuşuyor. Yani bu da Matta 6. bölümden hem Tanrı'ya hem paraya hizmet edemezsiniz diyor İsa ve burada Yakup diyor ki dünyayı seven Tanrı'ya düşman. Yani sizin probleminiz yüreğiniz bölünmüş olması. Tanrı'ya hizmet etmeye çalışıyorsunuz ama aynı zamanda yüreğiniz dünyada ve bu büyük bir problem. Ondan sonra 4. bölümün ikinci kısmında zenginliğin getirdiği tehlikeli kibirle ilgili yazıyor ve uyarıyor. Matta 6'da olduğu gibi. Ve aynı zamanda devam ediyor 5. bölümde zenginliğin tehlikesi, o da sen de paran gibi yok olacaksın bir gün diyor. Yani sen de çürüyeceksin fiziksel olarak. Onun için zenginlere açık bir uyarı veriyor. Ondan sonra devam ederek 5. bölümde sabret ve dayan diyor. Yani bunun sabırlı olmamız gerektiğini örnek vererek yine Matta 24'ten görebiliriz onu. Sonra bir ayette sadece gerçeği söylemek konusunda aslında buradaki gerçeklerle ilgili konuşmakla ilgili dilimizle ilgili konuşma vardı. Burada yani aynı zamanda değiniyor. Evetleriniz evet dediğinizde gerçekten evet anlamına gelsin. Ve 5. bölüm sonuna doğru imanla dua etmek konusu var. Matta 21 ile bağlantılı ve en son 5, 19, 20 başkalarını yola getirmek. Yani Matta 18'den. Bunları Yakup birçok konu aslında, yani o kadar konu içeriyor ki çok 5 bölümlü bir kitap ama çok derin ve gerçekten samimi olarak okursanız, yüreğiniz açık, aklınız açık olarak okursanız eminim Tanrı bizi, sizi biraz rahatsız edecek, belki biraz ikna edecek, kutsal ruh yüreğimizde çalışacak. Çünkü bu kitap gerçekten imanlar için çok gerçek ve sert bazen. Ama bereket alırız uygularsak bu sözleri. Rab bereket etsin.